Evet, yeni bir üç Y videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle kahve yapacağım. Ee, ondan önce bir giriş yapayım ama bence. Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fehime, siz kısaca Feh diyebilirsiniz. Bugün sizinle üç Y e, listemizin ikinci videosunu çekeceğiz. Tabii bu yiyecek olarak değil de içecek olarak yapacağız bunu. Sonuçta yiyeceğimiz, içeceğimiz bir listeydi bu bizim yaptığımız. üç Y yaşasın yemek yemek. Bugün ne yapacağız? Bugün birbirinden güzel kahveler yapacağız sizinle. üç tane kahve yapacağız. Aslında daha fazla kahve çeşidimiz var. Ama e, bunun sadece bu videoda üç tanesini yapacağız. Diğerlerini artık başka videolarda yaparız diye düşündüm. O zaman baş malzemeleri çok fazla eksik saydığım için baştan sayıyorum. Neyse. Ee, ilk başta servis edeceğimiz bardaklarımız olacak. Yani üç tane kahve yapacağız. üç tane servislik bardağımız olacak. Artı dalgona, dalgona <laughs> kahvesini çırpacağımız artı bir bardağımız olacak ve e, granül kahveyi eriteceğimiz bir bardağımız daha olacak. Yani toplamda beş tane bardağımız olması gerekiyor. Süt köpürtücümüz olacak. Sonra şaşıracaksınız belki, bilmiyorum. Kavanozumuz olacak. <laughs> Bendeki kornişon turşusu kavanozu. Boş temiz bir kavanozumuz olacak. Ee, sıcak suyumuz olacak. Sonra bir tane cezvemiz olacak. Sütümüz olacak. Granül kahvemiz olacak. Klasik Nescafe Gold kahvesini kullanıyorum ben. Ee, sprey kremamız olacak. Çikolata sosumuz olacak. <laughs> Bir sürü malzeme var yalnız. Pasta süslerimiz olacak. Bunları biliyorsunuz zaten. Böyle pastaların üzerlerine kullandığımız yenilebilir böyle boncuklar falan. Bunlardan olacak. Ben bir de şu minik kare bisküvilerden kullanacağım. Ee, bir de pipetlerimiz var. Şu anlık bu kadar <laughs> aklıma gelen. Bir de buzumuz var tabii. Soğuk kahvede yapacağım çünkü. Bir de buzumuz var. Bunlar. Ha, şekerimiz de var. <laughs> Şu anlık bunlar. Umarım artmaz. Neyse. Şimdi başlayalım. İlk başta dalgona kahvesini yapacağım. Sonra latte tarzında bir kahve yapacağım. Ee, sonra da benim klasik her zaman yaptığım, her zaman yaptığım, gerçekten babam da bayılıyor bu kahveye. Her zaman yaptığım minik şekerlerimizi dökmüşüm. Pasta süslerimiz. Her zaman yaptığım ee, buzlu kahve, kavanozda çalkalı buzlu kahveyi yapacağım. O zaman başlayalım. Şimdi kamerayı biraz tezgaha doğru eğeceğim. Beraber yapalım. O zaman başlayalım. Şimdi e, çırpacağımız bardağımızı aldık. Bir tane yemek kaşığımızı aldık. Yemek kaşığı granül kahvemizi koyuyoruz.
iki yemek kaşığı granül kahve. Şöyle yerlerine koyayım. bir yemek kaşığı şeker. Ve üç yemek kaşığı da su ekliyoruz. Sıcak su ekliyorum ben. bir, iki ve üç. üç yemek kaşığı da sıcak su ekledim. Süt çırpıcımla bunu güzelce çırpıyorum. Ama lütfen bana sorun çıkarma şu an. Güzelce çırpıyorum. Gördüğünüz gibi gittikçe böyle köpük köpük kıvam almaya başladı. Böyle rengi biraz daha açılacak ve köpük köpük olacak. Bu arada unutmadan sütümüzü de kaynatalım bence. Evet, şimdi sütümüz güzelce kaynayana kadar, ee, dalganomuzu güzelce çırptık. Böyle yoğun köpük bir kıvamı oldu. Yani gerçekten çırpma, e, süt çırpıcı biraz beni yolda bırakacak gibi oldu. Derinlere çok inemedim. Derinlere indikçe makine durdu. O yüzden mecburen böyle oldu. Şimdi sütümü bardağıma koyuyorum. Az önceki kaşığımın yardımıyla dalganomu sütümün üzerine bırakıyorum. Birinci kahvemiz bu. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle soğuk sütle falan yaparsanız hani bu kadar birbirine karışmaz. Ee, soğuk sütle yaptığınızda güzelce hani karıştırmanız gerekecek. Ama sıcak sütle yaptığınızda böyle hemen kolayca eriyor. O yüzden böyle oldu. Eğer soğuk sütle yapsaydık üzerinde kalıp halinde duracaktı kahvemiz. Ama ben sıcağını daha çok sevdiğim için böyle yaptım. Şimdi ikinci kahvemize geçebiliriz.
Evet, şimdi e, sütümüz ocakta ısınırken biz bir tane çay bardağına bir tatlı kaşığı kahve, bir çay kaşığı şeker koyuyoruz ve üzerine birazcık su ekliyoruz. Bunu erimesi için suyla eriteceğiz. Kaynayan sütümü e, servis edeceğim bardağa koyuyorum ben. Bunu da köpürtmek istiyorum çünkü. İsterseniz farklı bir bardakta da köpürtüp e, şey de yapabilirsiniz. Hani aktarabilirsiniz. Ben bunu şimdi köpürtüyorum.
Köpürdükçe süt miktarı <laughs> artıyor gördüğünüz gibi, bardağın üstüne doğru çıkıyor. O yüzden sütüne bardağa göre biraz daha az koyarsanız güzel olur. Ama ben biraz fazla az koymuşum galiba. Ölçüsüz yaptığım için bunu. Bu daha fazla köpürmüyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu küçük bir bardağa alacağım. Şimdi bakayım biraz daha köpürüyor mu? Neyse yeter. Bence artık çok zorladık. Ee, sütünü az koyduğum için böyle oldu. Şimdi erittiğimiz granül kahvemizi koyuyoruz. Sıradaki kahvemiz de böyleydi. Ee, neden olmadı şu an yapamadım anlamadım ama şöyle göstereyim, bence çok tatlış bir şey oldu. Evet, sıradaki kahvemiz de buydu. Şimdi bir sonraki üçüncü kahvemize geçelim. Kahvemiz de tamamen size kalmış. Yani damak tadınıza göre yapacağınız bir kahve. Öncelikle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sütümüzü e, kullanacağımız bardağa koyuyoruz. Ama tamamen doldurmuyoruz tabii ki de. Bu kadarı kafi. E, yarım bardak sütümüzü ekliyoruz. Yani bardağı bir ölçmek için koyuyorum ben yarısı olacak şekilde. Sonra bunu kavanozumuza koyuyoruz. Sonra buna uygun granül kahvemizi ekliyoruz içine. Normal, hiç sıcak süt de değil ayrıca bu. Soğuk sütü koydum ben. E, granül kahvemizden de iki kaşık koyuyorum. Sonra şekerimizden de bir tatlı kaşığı koyuyorum. Ardından kavanozumuzu kapatıyoruz. Biraz çalkalayalım şöyle, granüller birbirine karışsın. Sonra şeker, e, sütümüzü koyduktan sonra e, hafif çalkaladık. Sonra bardağımıza çikolata sosuyla biraz içine şekil veriyorum. Böyle dağınık, tuhaf şekiller verdim. Ardından güzelce kahvemi çalkalıyorum. Ve bu bardağımın içine de buzlarımı koyuyorum.
Güzelce kavanozda kahvemi çalkaladım. Ardından bardağımın içine döküyorum. Bakın gördünüz mü? Bu yüzden az koyduk. Şimdi köpük de yapacağımız için arttı bile, fazla bile koymuşum yani. Kendi köpüğü oluyor bunun. O yüzden bu kadar koyduk. Sonra ardından sprey kremamızı kullanacağız. Böyle çalkalıyor. Bu da bir zor sıkılıyor, bir zor sıkılıyor. Hı. Sprey kremamı sıktım. Sonra üzerine tekrar bir çikolata sosundan gezdiriyorum. Çikolata sosundan gezdirdim ve ben minik minik süslüyorum bunu. İşte pasta süsü olsun, ufak bisküviler olsun. Sonra birazcık böyle şu toplardan koymak istiyorum. Ne? Sonra başka ne koyabilirim? Biraz da sarı toplardan koymak istiyorum. Bunu da koyabileceğim. Bunda da kahverengi toplar var ama bunlardan istemiyorum. Yeterince süsledik. Ve pipetimi de yanına takıyorum. İşte bu kadar. Şöyle süsünü de göstereyim. Tadına bakalım. Harika. Bayıldım. Tadına bakalım. Evet, kahvelerim bu şekilde. Umarım siz de çok beğenirsiniz tariflerimi. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.